Evet, vergi rehberi başladı. Hasan Yalçın'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Teşekkür ederim.
Ee, çok kısaca İskenderun Limanı ihalesine gideceğiz. Önemli bir ihale.
Evet.
otuz altı yıllığını işletme hakkını kapsıyor. on iki firma katılıyor demiştik ama iki ortak girişim e, grubu elendi. Şimdi konuyla ilgili olarak telefon attığımızda e, Genç İş Adamları da İskenderun Genç İş Adamları Derneği Başkanı Gökhan Gökten bulunuyor. Gökhan Bey merhaba.
Merhabalar.
Ee, Sayın Gökten hemen soralım. Ee, fiyat e, zannediyorum yükseldi. üç yüz bir nokta dokuz milyon e, dolar. Burada devlet mi yatırım yapacak buraya, e, alan e, firma mı? E, nasıl değerlendiriyorsunuz ihaleyi ve önemini bir de sizden dinleyelim isterseniz.
Bizim tabii e, İskenderun halkı...
Evet, buyurun. Evet, telefon hattında bir problem yaşandı. Ee, ihale salonunu görüyoruz. Ee, on iki firma katılıyor demiştik. iki firma e, elendi. Son elenen P S A, Akfen e, ve ihale devam ediyor. üç yüz bir nokta dokuz milyon dolardan. İsterseniz e, vergiyle devam edelim.
Evet.
E, yeni haberler e, gelinceye kadar. E, bugün yine seyirci sorularıyla gideceğiz Hasan Bey.
Evet. Ee, Bir onunla gidelim. İsterseniz yine bu ara e, dün de işte Sayın Başbakanımız da bu afla ilgili bazı açıklamalar yaptı.
Evet. Evet.
Belki bir iki cümlede onunla ilgili bir şeyler söyleyebilirsek.
Çok özür diliyorum arkadaşlarım, az önce düşen telefon bağlantısı hazır diyorlar. Ee, Gökhan Gökten, e, İskenderun Genç İş Adamları Derneği Başkanı. Gökhan Bey, şimdi duyabiliyor musunuz bizi?
Evet, duyuyoruz hanımefendi.
Evet, buyurun efendim. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem de biraz önemli sizden dinleyelim. Ee, on iki firma katılıyor. Son rakamda üç yüz bir nokta dokuz milyon dolar.
Evet, biz rakamın daha da yukarı çıkacağına inanıyoruz.
Hı hı.
Ee, bölge için e, ve konum olarak çok önemli bir liman olduğunu inanıyoruz. Ve İskenderun halkı olarak da dört gözle bugünü bekliyorduk. Ee, ve alan firma da ciddi şekilde limana yatırım yapacağından dolayı işlev açısından e, bölgede bana göre en önemli liman konuma gelecektir. Özelleştikten sonra.
Evet, burada e, yatırımı alan firma yapacaktır diyorsunuz.
Tabii, tabii. Daha önceki ihale şartnamesinde e, bildiğimiz kadarıyla üç yüz elli milyon dolarlık yatırım yapma şartı vardı.
Hı hı.
Daha önceki iptal olan ihalede.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Şimdilik ihale devam ediyor. Bakalım hangi firma kazanacak ve hangi fiyatla sonuçlanacak. Şimdiden umuyoruz hayırlı olur. En iyi fiyatla e, diyelim ve devam edelim.
Evet.
Seyircilerden gelen e, vergi sorularına geçtiğimiz haftadan kalan e, sorular da var Hasan Bey.
Evet.
Seyircilerin oldukça ilgisi var. Ben e, bunları not aldım ama e, siz de belirttiniz. Başbakan Erdoğan'ın da belirttiği gibi yeni düzenlemeler var e, ve Ekim zannediyorum ayı tarih verildi.
Evet. Ekim-Kasım döneminde bir tarih verildi.
Evet.
Zaten e, son açıklamalardan sonra e, mükelleflerde de ciddi bir beklenti başladı.
Ama bu beklentilerin e, burada biraz hafif de açmak lazım. Bir kısmı daha önceki vergi aflarında olduğu gibi matrah artırımı olup olmayacağı yönünde çok sayıda soru geliyor.
Hı hı.
Ee, gördüğümüz kadarıyla burada matrah artırımına yönelik herhangi bir e, düzenleme yok.
Hı hı.
Ancak kapsamın biraz daha geniş tutulursa e, daha iyi olacağı kanısındayız. Özellikle bu naylon fatura kullanımlarına ilişkin e, daha önceki bazı uygulamalar var. Onlarla ilgili de kapsam naylon fatura kullanımı düzenlenmesi onları da kapsarsa geniş bir yelpazeyi içine alacağı kanısındayız ki bugün gelen sorulardan da benim de maili, mailime düşen birkaç tane soru da yine bu naylon faturalarla ilgiliydi herhalde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu anda düzenlemeyi bekliyoruz.
Evet, biz
Yakın bir zamanda da şekilleneceğini kanısındayız. Çünkü Ekim-Kasım'da uygulamasına geçecek. En son Kasım.
konuştuğumuz şekilde e, enflasyon oranında e, bir artış var zannediyorum.
Evet. Enflasyon oranında bir faizlendirme ile belki enflasyonun altında olabilir ve taksitlendirmenin uzun bir süreye yayılması e, avantaj olacaktır.
Hı hı. Evet.
Bir de her türlü e, mevcut yasalarda her türlü vergi e, alıcıya taksitlendiremiyor.
Hı hı.
Belki bu e, yasada o da gündeme alınacaktır. İşte bazı şeylerde tecil yapılacak. Yani şu anki mevcut uygulamada her türlü vergi borcu taksitlendirilemiyor.
Hı hı.
Bazıları bu kapsamda onlar da değerlendirilir diye düşünüyoruz.
Bu arada e, yatırım araçları ile ilgili e, vergilendirme de var.
Evet.
Bir saat on beş otuzda konuşacağız ama e, bir kere daha hatırlatalım.
Hı hı.
E, Maliye Bakanlığı yetkililerinin e, verdiği bilgiye göre Gelirler Vergisi Kanunu'nun geçinci e, altmış yedinci maddesinde yapılan değişiklik e, gönderilmiş Başbakanlığa. Burada hisse senedine dayalı aracı kuruluş e, varantlarında yüzde on olan stopaj oranı sıfırlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yine e, kararnameyle dar mükellef gerçek kişi ve kurumların kendi yaptıkları tahvil ihraçlarında uygulanan yüzde on beş stopajda yüzde ona çekiliyor.
Evet.
Evet.
Bu da sonuçta sermaye piyasasının gelişmesine yönelik yapılan düzenlemelerden bir tanesi.
Evet. Peki sorulara geçecek olursak bir izleyicimiz demiş ki Hasan Bey, ortağı olduğum limited şirketin vergi borcunu benden isteyebilirler mi?
Evet. İsteyebilirler. Maalesef bu limited şirketlerin farklı bir düzenlemesi var.
Hı hı.
Limited şirketlerinde kamu borçlarına yönelik, vergi borçlarına yönelik limited şirket ortaklarının sorumluluğu sermaye miktarlarıyla değil, sermaye paylarıyla orantılı.
Hı hı. Hı hı.
Yani eğer e, bu ortağın yüzde yirmi oranında bir e, hissesi varsa, bu hissesi ya da payı varsa limited şirkette, Vergiden olan dolayı gelen borçlardan dolayı da yüzde yirmi oranında sorumlu olacak.
Hı hı.
Ama anonim şirketlerde böyle bir şey yok. Sadece anonim şirketlerde sermaye e, miktarıyla bir sorumluluğu var.
Hı hı.
Maalesef limited şirketlerin böyle bir düzenlemesi var. Tabii burada bir tane küçük ayrıntı var. Limited şirketin ortağı aynı zamanda müdürü vasfını taşıyorsa o zaman e, vergi borçlarının tamamından sorumlu.
Hı hı.
Yani şirketten alınamayan bütün vergi borçlarının hepsi de ortaktan, e, müdür sıfatındaki ortaktan istenebiliyor.
Hı hı.
Özel borçlarda böyle bir düzenleme yok. Limited şirketin e, özel şahıslardan e, olan borçlarına e, ortaklar sadece miktar, sermaye miktarlarıyla sorumlu.
Evet. Hı hı. Peki on iki sıfır altı iki bin sekiz yılında almış olduğum evimi satmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Vergisel açıdan dikkat etmem gereken hususlar nelerdir? Burada tarih önemli midir?
Tarih şöyle bir önemi var. Tarihin tarihsel önemi yok da geçiş süresi önemli. Yıl olarak bir önemi var.
Hı hı.
Ee, bir alınan gayrimenkul eğer beş yıl süreyle, yeni düzenlemeyle beş yıl süreyle elde tutulduktan sonra satılırsa burada vergileme yok.
Hı hı.
Ama beş yıldan önce satılırsa bir değer artışı kazancı söz konusu.
Hı hı.
Ee, iki bin sekiz yılı olduğuna göre her halükarda o beş yıl kapsamında değil. O yüzden e, aldığı bedelden yüksek bir fiyatla satıyorsa bu izleyicimiz, çünkü son zamanlarda biliyorsunuz bu krizde gayrimenkul fiyatları geri geldiği için belki de daha ucuz satacak.
Evet. Hı hı.
O zaman zaten vergisel bir e, problem yok. Fakat e, aldığı bedelden daha yüksek bir bedelle satıyorsa beş yılda geçmediği için burada değer artışı kazancı olarak vergilendirilecek.
Hı hı.
Sadece iki bin on yılı için yedi bin yedi yüzlük bir istisna var. O tutarı aşan kısım olursa vergilenecek.
Peki bir başka e, soru, satış fişlerini e, gider yazabilir miyiz?
Böyle bir sorumuz var. Satış fişleri, tabi uygulamada bolca satış fişleri var.
Hı hı.
Ee, şimdi bunlar gider yazılıyor ama sınırlama var bunlarda. Ee, Vergi Usulü Kanunu'nun tebliği var.
Hı hı.
O tebliğde sadece belli nitelikteki e, harcamalar için bunu yapabiliyorsunuz. Bir kere fatura alma sınırının altında olacak.
Evet.
Onun dışında da temizlik malzemesi, kırtasiye gibi e, günlük e, ihtiyaçlarda sürekli alınabilecek nitelikte olursa ancak bunlar gider yazılabilir.
Hı hı.
Onun dışında fatura alma haddini aşan tutar, yani altı yüz seksen bini aşan tutar olursa da e, bu yazılamıyor. Böyle.
Bu arada e, mail adresimizi de hatırlatalım. vergi et bloomberg h t nokta com e, yine sorularınız olursa.
Evet.
E, bir başka soru, e, Akbil gişelerinden aldığımız perakende satış e, fişlerine K D V ayırabilir miyiz?
Şimdi burada Şey soruyor herhalde orada izleyicimiz, özellikle çünkü bu akpillerde e, bir kesinti yoluyla katma değer vergisi var.
Hı hı.
Özellikle bunu e, bir stopaj olayı var, K D V stopajı var.
Hı hı.
Ama bizim seyircimiz açısından aldığı akbil fişlerinden iç iskonto yöntemi uygulayarak, çünkü orada şey yazılmıyor, tam K D V'ler belli olmadığı için iç iskonto yöntemiyle K D V'yi çıkartıp onu gider, pardon gider değil ama indirim konusu yapabilir.
Hı hı. Hı hı. Bir başka soru, şirketimiz yurt dışından gıda maddesi ithal etmekte ve yurt içine satmaktadır. Ancak ticari faaliyetimizle ilgili olarak bu defa yurt dışından satın aldığımız malları yurt içine sokmadan üçüncü şahıslara satmayı planlıyoruz. Yine yurt dışından zannediyorum firma.
Evet.
Yapmış olduğumuz işlemlerle ilgili K D V mükellefiyetimiz var mıdır?
Şimdi burada K D V mükellefiyeti yok. Çünkü bu aslında yurt dışında alınıyor ve yurt dışına satılıyor.
Hı hı.
Türkiye'de herhangi bir mal teslimi veya hizmet ifası yok.
Hı hı.
Transit ticaret niteliğinde de bir uygulama. Burada e, izleyicimizin vergi mükellefiyeti yok. Yani katma değer vergisi açısından yok ama tabii bu işlemlerden elde ettiği kurum kazancı açısından kurumlar vergisine ve diğer vergilere tabi.
Hı hı.
Yani kurumlar vergisi ve ona bağlı doğabilecek diğer vergileri tabi.
Evet.
Yani böyle bir
Hı hı. Ee, peki e, bilanço esasına göre defter tutan bir mükellef olarak beyan edilmesi gereken damga vergisinin bulunmadığı hallerde yine de damga vergisi beyannamesi verme zorunluluğumuz e, var mıdır?
Şimdi e, bu soruda da damga vergisi eğer damga vergisi mükellefiyetini gerektirecek bir şey yoksa o dönem için beyanname verilmeyecek.
Hı hı.
Bu daha önce veriliyordu.
Hı hı.
Ama yanlış hatırlamıyorsam iki bin altı yılında e, bu kaldırıldı. Artık sadece beyanname e, beyannameye eklenecek bir damga vergisi e, varsa o e, beyan ediliyor.
Hı hı.
iki bin altı yılından itibaren uygulama bu şekilde. Eğer bir herhangi bir mükellefiyet yoksa damga vergisi beyannamesi verilmeyecek. Yani e, mükellefimiz de onu vermeyecek.
Evet. E, vergi mükellefi olmayan e, şahıstan e, bir e, panelvan tip ticari araç alındığında iç iskonto yöntemiyle K D V indirimi mümkün müdür?
Değil. E, çünkü zaten orada e, bu vergi mükellefiyeti yoksa e, bu araçta bir katma değer vergisi de söz konusu değil. Katma değer vergisinin söz konusu olabilmesi ancak ticari bir kazanç kapsamında bir işlem, mal ve hizmet teslimi varsa o zaman bunun katma değer vergisine tabi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu işlemde katma değer vergisi tabi değil.
Evet. Ee, peki bir başka soru, e, yurt dışında şirket adına açılmış Forex hesaplarından elde edilen kar vergide nasıl gösteriliyor?
Şimdi yurt dışında elde ediliyorsa sonuçta bir e, şirketin gerek yurt içinde gerekse yurt dışında elde ettiği kazançların hepsi Türkiye'de vergiye tabi. Bu tam mükellef